Düzce'de etkili olan sağanak yağış sonrasında metrekareye düşen yağış miktarları belli oldu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre on iki Kasım ile on üç Kasım tarihleri arasında Türkiye genelinde en çok yağış alan yerler belli oldu. Buna göre Sakarya otuz yedi nokta dört kilogram ile birinci olurken, Giresun yirmi sekiz nokta yedi kilogram ile ikinci, Düzce ise yirmi yedi nokta dört kilogram ile üçüncü oldu. Öte yandan il genelinde toplam düşen yağış miktarı ise yüz seksen bir nokta sekiz kilogram yağış düştü. Düzce merkeze yirmi yedi nokta dört, Kaynaşlı'ya yirmi iki nokta altı, Gümüşova'ya yirmi bir nokta dört, Cumayeri'ne on dokuz nokta altı, Yığılca'ya on dokuz nokta iki, Yoğunpelit Köyü'ne on dokuz, Çilimli on dört nokta üç, Gölyaka'ya on üç nokta sekiz, Kardüz Yaylası'na on üç nokta üç ve Akçakoca'ya on bir nokta iki kilogram yağış düştü.